Merhaba teknoloji meraklıları. Bugün yüksek teknoloji kara araçları dünyasından heyecan verici bir haberim var. ASELSAN ve BMC tam 55,6 milyon dolarlık devasa bir anlaşma imzaladı. Evet, doğru duydunuz. Peki tüm bu heyecan ne için? En ileri savunma teknolojileriyle bilinen ASELSAN ve otomotiv devi BMC güçlerini birleştiriyor. Amaçları mı? İleri kara aracı faydalı yükleri teslim etmek. Ve bu bir gecede olmayacak. Teslimatlar 2029 ve 2030 için planlanıyor. Geleceği planlamaktan bahsediyoruz. Bu anlaşma, Türkiye'nin kamu aydınlatma platformu olan KAP'a yapılan bir açıklama ile resmi olarak duyuruldu. Bu sadece para açısından değil, aynı zamanda vaat ettiği teknolojik yenilikler açısından da büyük bir anlaşma. 10 yılın sonuna kadar kara araçlarında göreceğimiz en ileri gelişmeleri bir düşünün. Şimdi, bazılarınız neden umursamalıyım diye düşünüyor olabilir. Bu anlaşma, savunma ve otomotiv endüstrilerinin geleceğine bir bakış. Teknolojinin büyük ölçekte pratik uygulamayla buluştuğu nokta. Ve biz teknoloji meraklıları için bir sonraki büyük atılımın nereden geleceğini görmek her zaman heyecan verici. Bu yüzden gözlerinizi dört açın ve daha fazla güncelleme için bizi takip etmeye devam edin. Bu, kara araçlarında bir teknoloji devriminin sadece başlangıcı olabilir. Daha fazla teknoloji haberi ve incelemesi için beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.